Çocuğuyla, ailesiyle mutlu olursa zaten o kadının her gün Kadınlar Günü'dür. İnşallah da öyle olur. Bütün kadınların Kadınlar Günü inşallah öyle olsun, iyi olsunlar. Evlatlarıyla, ailesiyle, çocuklarıyla beraber. Çünkü ben her zaman programda da söyledim. Ben kadınlara çok değer veririm. Yani dostlara, arkadaşlara çok değer veririm. Çünkü insanlara, dostlara değer verdikçe değerini kazanırsın. Kimse ne bizden üstün ne bizden alçak. Herkes eşittir dünyada. Bu da zaten insanın fıtratında var. Kimseyi hor görmek, kimseyi eleştirmek bizim haddimize değil. Biz hiçbir zaman kimseyi eleştirmedik. Tanımadığımız, bilmediğimiz, tanıdıklarımızı da eleştirmedik. Çünkü bizim haddimize değil. Biz kimiz ki insanları eleştirelim veya insanları hor görelim. Öyle bir şey yok. Bizim için dünyaya gelmiş bütün insanlar dini, dili, ırkı ne olursa olsun eşittir. İyisi vardır, kötüsü vardır. İyilere iyi dersin, kötüye kötü dersin. Gidersin yani. Ama burada gelip boş yorum yapmak, boşuna konuşmak bence normal bir şey değil. Çünkü bizim Allah'a şükürler olsun alnımız ak. Kimseye de muhtaç değiliz Allah'tan başka. Siz de muhtaç değilsiniz. Siz de gelip burada iki muhabbet sohbet ediyorsunuz. Bizleri <clears throat> yalnız bırakmıyorsunuz. Teşekkür ederiz hepsinize. Yani arkadaşlar hep aynı soruyu soruyorsunuz. Yani bizim kimseyle barıştığımız yok. Barışma ihtimalimiz de yok. Kimseyle de birleşme ihtimalimiz yok. Kimseyle de efendime söyleyeyim bir daha yaşama ihtimalimiz de yok. Bunu bilmenizi istiyorum. Aynı soruları sormayın arkadaşlar. İyi akşamlar. Teşekkür ederim. Sizden rica ediyorum. Çocukları görüyor mu? Çocukları görmüyor. Telefonla konuşuyor. Muş. Ben öyle bir bilgi aldım. Olabilir. Annesidir. Konuşabilir. Yapacak bir şey yok. Herkes konuşmak istediğiyle konuşur. Biz kimseye sınırlama koymadık. Kısıtlama da koymadık. Yani böyle konuları sormanızı da istemiyorum artık. Yapacak bir şey yok. Yani burada herkese açıklama yapmak zorunda değilim arkadaşlar. Evet, herkesin yolu açık olsun. Kimse kimseyle mecbur değil yaşamaya veya hayat harcamaya. Bizi istemeyenlerden, bizi sevmeyenlerden zaten biz uzak duruyoruz.
Ben evlenmedim arkadaşlar. Şu anlık evlilik yok bizde Allah'a şükür. Ama ileride ne olur bilemem. Allah hakkımızda hayırlısını versin hepimiz için. Hepimiz de iyi olalım. Hepimiz hayatımıza güzelliklerle geçirelim diyorum. Yani sadece biz boşanan değiliz. Bir sürü boşanan insanlarımız var. Anlatabiliyor muyum? Allah onların da gönlüne göre versin. Allah haklarında hayırlısı neyse onu nasip etsin. Arkadaşlar YouTube'a inanmayın. Altın Magazin'e inanmayın. O hep yalan yanlış haberler söyleyerek insanları kandırıyor. Böyle bir şey yok. Teşekkür ederim. Sağ olun arkadaşlar. Yeni gelen arkadaşlar da sağ olsunlar. Yani böyle konuşuyorlar insanlar, ya abi sen böylesin. Ya arkadaşlar bakın, inanın Allah kimsenin başına vermesin böyle olaylar da. Ben bu olaylardan artık bıktım, sıkıldım. Aynı olayların göz önüne gelmesi, aynen her şeyde bir hayır vardı. Gerek yok ya. Bitmiş bitmiştir yani. Bizde şu var arkadaşlar. Biz eğer bir şeyi bitirmişsek bitirmişizdir. Bunun geri dönüşü yoktur yani. Anlatabiliyor muyum? Yani biz öleceğimizi bilsek bu iş bitmiştir yani. Olay kapanmıştır. Allah herkesin hakkında hayırlısı neyse o olsun. Yani Esra Hanım programına çıktık, evet. Farklı koşullarda çıktık. Keşke böyle şeyler başımıza gelmeseydi. Orada insanların da başına gelmeseydi. Olan olmuş, biten bitmiş. Hakkımızda hayırlısı bu kadar basit arkadaşlar. Yani bir daha açıklama yapmak istemiyorum. Merhaba Zuhal, hoş geldin. Herkes yoluna bakacak. Herkes kendine bir yol çizecek. Kim nerede mutluysa orada kalacak arkadaşlar. Aynen öyle. Teşekkür ederim. Sağ olun arkadaşlar. Var olun. Allah razı olsun hepinizden. <clears throat> Arkadaşlar şimdi boş verin ya. Boş verin. Biz kimseyle barışma taraftarı da değiliz. Kimse de bizimle barışmasın. Biz kimseyi de satmadık. Kimseyi de hor görmedik. Burada yazılan bütün yazıların çoğunda bakıyorum acaba insanların beyni ne kadar çalışıyor diye. Yazılan yazılara baktığım zaman insanın karakteri ve aklı ortaya çıkıyor. Gerek yok yani. Şimdi burada olmak, <clears throat> burada şu anda sizin ekranın başında olmak, yani burada olmak benim için çok çok büyük bir olay değil. Ben zaten burada olmayı isteyen bir insan da değilim. Ama işte sağ olsun arkadaşlar diyor ki insanlar seninle konuşmak istiyor, muhabbet etmek istiyor diye ben açıyorum. Ben bazen yayın bile açmıyorum. Benim bir yayın saatim de yok. Ben aman aman bu TikTok'ta aman olayım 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 diye bir şey de yok. Beni zaten tanıyan tanımış sağ olsunlar. Anlatabiliyor muyum? Ya seven sever, sevmeyen sevmez arkadaşlar. Kimse kimseyi sevmek zorunda değil. Sevmeyin yani.
Eyvallah. Yani hakkımızda hayırlısı neyse olsun. İyi akşamlar Serkan'ım, sağ olasın. O yüzden birbirimizi kırmaya gerek yok. Birbirimizi üzmeye gerek yok. Bu olay sadece bizim başımıza gelmiyor. Türkiye'de maalesef böyle olaylar olabiliyor. Olur olmaz. Her şey insan olduğu için. İnşallah siz iyi olun. Sizin başınıza gelmesin. Ve hakkınızda hayırlısı neyse onun nasip etsin Allah. Havin teşekkür ederim. Hoş geldin. Nasılsın? İyi misin? <clears throat> Yani arkadaşlar olabilir. İnsanlık hali. Yazdığınız yazılar aynen. Boş yorumları okumak istemiyorum Züleyha. Doğru söylüyorsun. Hiç gerek yok. Teşekkürler Havin, sağ olasın. Çok iyiyim. Sağ ol. Sude hoş geldin. Evet, yayın biraz yavaş yavaş gidiyor. İyi, sevindim. Eyvallah Atsız, sağ olasın. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim, iyiyim. Durumum iyi arkadaşlar. İdare ediyoruz. Efendim Melike. Melike mi? <clears throat> Teşekkür ederim, sağ olun. <laughs> Arkadaşlar kimseyi dövme, yani bir kadın dövülmez. Bir kadın hiçbir zaman dövmek, yani kadın değil yani kimse kimseyi dövmesin. Dövmek acizliktir. Kimse kimseyi dövmesin, kimse kimseye hakaret etmesin, gerek yok. Biz hepimiz insanız. Hayırlı geceler delice. Yani yine başladık. Barıştınız mı, barıştınız mı? Eyvallah abicim, teşekkür ederim. Eyvallah Ececiğim, sağ olasın, teşekkür ederim. Sağ olasın. Her zaman seni burada görmek isteriz Ece. Evet, kimse kimseyi dövmesin arkadaşlar. Kimse kimseye vurmasın çünkü gerçekten iyi bir şey değil. Vallahi ben ölmedim. Şu an yaşıyorum bak, canlıyım.